Yerim ulan ben adamı.
Ulan madem senetini ödemeyeceksin niye kampanya giriyorsun lan düdük?
Hı?
Abi yapmayın. Mısır patlatma makinesini ödeyebilirim sanmıştım.
Öde ulan senetlerini. Yoksa biz senin kafanı gözünü patlatırız. Eşek! Bir mısır patlatma makinesi yüzünden katil etme lan bizi.
Bu ay ödeyeceğim inşallah abi. Gidip söyleyin.
Ulan bu iş inşallahla maşallahla olmaz. Ya ödeyeceksin ya ödeyeceksin. Yoksa hayatında beyaz bir sayfa açarım.
Kes. Hadi bas git şimdi. O satın aldığın makinede mısır patlatıp sat ve senetlerini öde. Eğer 2 gün içinde borcunu ödemezsen makineye seni koyup mısır gibi patlatırım ona göre. Yallah tazik hadi.
Tamam abi.
Elma, portakal, elma.
Şu mahcup olursun. Bakalım meyvelerin iyi mi? Bak bu portakal çürük çıktı mesela koçum.